Merhaba sevgili örgü severler. Yeni bir örgü tasarım dersimize daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizinle elbisemizin külot bölümünü hep birlikte tamamlıyoruz.
Evet sevgili örgü severler, şimdi biz şişimize elli beş tane ilmek attık. E, bu külot şort için e, bu bel bölümü olacak ve arka bölümün e, biz bel bölümünden başlamış olduk. dört sıra düz ördükten sonra şimdi bir kesim ve e, yine ajurlu bir sıra delik yapıyoruz. Birinci ilmeği örelim. Bir doluyoruz, bir kesiyoruz sıra boyunca. Bir doluyoruz, bir kesiyoruz. Ve e, bu kesme işlemini yine ön yüzden yapıyoruz ters olarak. Bu şekilde önden iki ilmeği birlikte alıyoruz, doluyoruz. İki ilmeği birlikte alıp doluyoruz. Ve sıra sonuna kadar bu şekilde iki ilmeği alıp dolayacağız. Evet, şimdi arka yüzde Evet, şimdi arka yüzümüzde ters öreceğiz. Ön yüzümüzde dört öreceğiz ve toplam yine bunu dört sıraya tamamlıyoruz. Bakın burada tüm ilmeklerimi doladıklarım da dahil böyle ters bir şekilde sıramı geçiyorum. Şimdi ters yüzümüzü bir sıra ördük. Amma gıcırdıyor ya. Evet, ters yüzümüzü bir sıra ördük şimdi. Bakın deliklerimiz oluştu. Ve şimdi biz iki sıra daha, yani bir gidip geliyoruz tekrar. Daha sonra örneğimizi kuracağız zaten. Şimdi iki sıra daha örelim. Ön yüzde düz örüyoruz. Evet, şimdi biz e, ajurlarımızı yaptıktan sonra bir sıra gidip geldik ve e, bir sıra daha gidip geldik. Yani toplam dört sırada deliklerden sonra örmüş olduk ve böyle katladığımızda burası eşit bir hale de gelmiş oluyor. Şimdi örneğimize geçiyoruz. Örneğimiz de çok kolay. İlk beş ilmeğimizi ters örüyoruz. Bu elbisemizle de uyumlu olacak modelimiz zaten. beş tane de düz örüyoruz. Sıra boyunca beş ters beş düz örneğimizi oluşturalım. Evet, şimdi biz beş ters beş düz bir gidip geldik. Yani ilk sıramızı tamamladık. Ve şimdi aynı zamanda örneğimize başlıyoruz yine.
beş e, ters olan ilmeklerimiz sabit bir şekilde yürüyecek. Düz, e, buradaki düz bölümlerden de biz yine yaprakları açacağız. beş ilmeğin tam ortasından açıyoruz. Dolayısıyla iki tane düz örüyoruz. Bir doluyoruz. Bir düz örüyoruz. Bir doluyoruz ve iki tane kalan düzümüzü örüyoruz. Ve bu aynı elbisenin robasındaki gibi, e, aynı bu şekilde e, robada da çalıştığımız gibi çalışacağız burada. Her iki sırada bir böyle bir arttırma yapacağız. Şimdi yine iki tane düz ördüm. Bir doluyorum. Bir örüyorum, bir doluyorum ve iki örüyorum. Yani kenarlarda iki tane düzümüzle başlamış oluyoruz. Ters ilmeklerimizi normal örüyoruz. Tekrar iki tane düz örüyoruz. Bir doluyoruz, bir örüyoruz, bir doluyoruz, iki örüyoruz. Yine beş tane tersimizi ördük. iki tane düz, bir doluyoruz, bir örüyoruz ve bir doluyoruz. iki tane düz örüyoruz tekrar. Tekrar iki tane düz, bir doluyoruz, bir örüyoruz ve bir doluyoruz. iki tane düz örüyoruz. Kalan beş tane ters ilmeğimi de böyle ters örerek bitiriyorum. Arka yüzde de ters ilmeklerimi düz örüyorum beşer tane ve arttırdığım ter, e, buradaki düzlerde ters olarak yedi tane örülüyor. beş tane düz, yedi tane ters. Arkası burası. Yine yedi tane tersimi örüyorum. beş tane düz örüyorum. Ve tekrar beş tane ters örüyorum. yedi tane ters örüyorum. beş tane düz örüyorum. Ve e, ilmeklerimiz düzlerden e, sürekli her iki sırada bir, her ön yüzde arttırmayacağız. Bir sırada arttırdıysak bir sırayı arttırmadan geçip döneceğiz. Aynı robada yaptığımız gibi e, iki sırada bir oluşmuş olacak. E, şimdi size tekrar göstereceğim zaten. Evet, şimdi ön yüze geldik. Ve bakın böyle iki tane beş ilmeğin arasında arasında bir çubuk yürüterek böyle bir arttırma yaptık. Bu sırada şimdi tekrar arttırmıyoruz. Ve bir sonraki sırada tekrar arttıracağız. Ve aynı bu robada yaptığımız görüntüyü bakın şuradaki Dönüşümlü olarak bir arttırmadığımız bölüm, bakın burada kapalı duruyor. Bir sıra arttırmadan gittik. Sonraki sırada arttırdık. Bir sonraki sırada tekrar bir sıra komple ördük ilmeklerimizi. Ve biz burada iki, dört, beş tane yapmışız. Ama e, şortumuzda biz bunu şortumuzda bu deliklerden toplam biz sekiz tane yapalım. E, çok fazla oyalamak istemiyorum sizi çünkü biraz tabii bu uzun sürecek. E, dolayısıyla bir sekiz delik oluncaya kadar örüyoruz ve daha sonra tekrar birlikteyiz. Evet sevgili örgü severler, bakın şimdi biz burada sekiz defa bir arttırma yaptık. E, ve buradaki düz ilmek sayım benim şu anda yirmi bire ulaşmış oldu. Ve şişimde de yüz otuz beş tane ilmek var. Bu kadar arttırma da yeter diyorum. Şimdi kesimi göstereceğim. Yine sabit beş ilmeğimiz aynı şekilde devam edecek. Evet, ilk sağdaki düzümü yani buradan çeviriyorum ve araya girerek bir tane kesiyorum. Şimdi sıra sonundaki düze kadar örelim. Yaprağımızın yani sonundaki iki düze kadar örüyoruz. Evet, tekrar üstten bu kez çapraz girerek kesiyoruz. Yani birini bu tarafa, diğerini e, diğer tarafa bakıtıyoruz. beş tane ters örüyoruz. Ve tekrar ilk ilmeği çeviriyorum. Araya bu şekilde girerek kesiyorum. Ve on yedi tane örelim. Ve son iki düz ilmeğimi de üstten çapraz girerek kesiyorum. Bu aynı elbisemizin robasındaki gibi, bakın çiçeklerimiz, buradaki yapraklarımız kapanmaya başladı şimdi. E, ve biz bunu bu şekilde her ön yüzde arkadan normal öreceğiz. Her ön yüzde keseceğiz. Yani e, atlatmalı değil, her ön yüzde kesiyoruz. Ve hemen burasının bitmesini istiyoruz. E, burayı şimdilik bir keselim. Ve daha sonra tekrar nasıl devam edeceğiz? Aralardan kesip kesmeyeceğimize bakacağız. E, ve büyüklüğünü göreceğiz. Ona göre de e, bu şortumuzun ön bölümü nasıl oluşacak onu da zaten hep birlikte yapacağız. Evet sevgili örgü severler, şimdi biz yapraklarımızı kestik, kapattık. E, ve bu arada e, son yapraklarımızı kestikten sonraki e, bir on sıra boyunca aşağı yukarı iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört sıra hatta ters olarak burada çizgilerimiz var. Yani on dört sıra yedi defa gidip e, kesmişiz. Şimdi arka yüzden Böyle e, ilmeklerimizi yani önde düz olduğu için, e, önde ters, arkada düz olduğu için şimdi yön değiştireceğiz ve buradaki ilmeklerimizi ters örerek örgü yönümüzü de değiştirmiş olacağız arka yüzden. Ee, biz yaprakları kapattıktan sonra yaklaşık e, otuz beş tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi tekrar bir kesim yapacağız ön yüze geldiğimizde ve buradaki ilmeklerimizi yirmi beş ilmeğe düşüreceğiz. Ve yirmi beş ilmekle biraz daha düz örerek artık ön kısma doğru da dönmüş olacağız. Şimdi bir sıra başına kadar ters örelim. Evet, şimdi buradan dört tane ilmeğimi düz örüyorum. Ve üç tane ilmeği birlikte alıp kesiyorum. Evet, üç tane örüyoruz. bir, iki, üç tane düz. Tekrar üç tane kesim yapıyoruz. üç tane örüyoruz. üç tane kesiyoruz. üç tane örüyoruz. Tekrar üç tane kesiyoruz. üç tane örüyoruz ve üç tane kesiyoruz. Kalan dört tane ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Evet, arka yüzden de ilmeklerimizi ters örelim. yirmi beş tane ilmeğimiz kaldı şu anda. Evet, bakın bu şekilde. Şimdi ön bölümü de ayarlamış olduk. Bir, e, burayı da bir örelim. yedi sekiz sıra kadar bir kontrol edeceğiz. Yani önden düz, arkadan ters bir şekilde bir sekiz sıra geçelim. Evet, şimdi biz burayı kestikten sonra yaklaşık bir on sıra ördük düz olarak. E, fakat bir on sıra daha örüyoruz. E, çünkü arttırmak için daha henüz erken. Bir, e, bir bu kadar daha örüyoruz ve daha sonra tekrar arttırımları birlikte yapacağız. Şimdi on sıra düz örelim. Şimdi biz yirmi sıraya tamamladık ve artık arttırmalarımız da başlıyor. Birinci ilmeğin içinden böyle çaprazlama girerek yine ilk ilmeğin içinden bir ilmek düz olarak arttırdım. Ve sıra sonundaki ilmeğe kadar örelim. Evet, buradan da yine ilmeğimi çevirerek araya giriyorum tekrar ve bir tane de sıra sonundan arttırıyorum. Arka yüzde tüm ilmeklerimi ters örüyorum.
Evet, ön yüzde tekrar birinci ilmeğimizin içinden böyle örü örer gibi çekiyoruz ipimizi, tekrar araya batıyoruz. Ve ipimizi tekrar dolayıp böyle bir ilmeğimizi iki ilmek yapıyoruz. Ve diğer son ilmeğe kadar örelim. Ve tekrar bu şekilde ilk önce üstten, daha sonra da aradan giriyoruz. Ve bu şekilde sıra sonunda arttırmış oluyoruz. Arka yüzde tekrar ilmeklerimizi ters örüyoruz. Tekrar arttırıyoruz. Bir ilmeği örüyoruz ve araya tekrar çapraz sokarak bir tane daha çıkarıyoruz. Şimdi bu şekilde biz her ön yüzde, e, aşağı yukarı elli bir ilmeğimiz oluşuncaya kadar bir arttıralım. Ve, e, tekrar elli bir ilmeğin sonucunda, e, uzunluğa bir bakacağız. Eğer yeterli miktarda uzarsa, e, orada zaten tekrar üst bölümünü hep birlikte yapacağız. Şimdi bir elli bir ilmeğe kadar her ön yüzde birer tane iki kenardan arttırarak, e, bir ulaşalım bu elli bir ilmeğe ve daha sonra tekrar bir aradayız. Evet sevgili örgü severler, yaklaşık elli bir tane ilmeğimiz oldu. E, şu an tam elli bir ilmek var ve, e, biz artık arttırmayı bırakıyoruz ve normal beş santim daha buradaki, e, delikli çizgimizin bitiminde, e, bu, buraya kadar bir uzatıyoruz. E, buraya geldikten sonra artık bel bölümünü çalışacağız. O biraz daha aşağıdan olacak. Ön kısım olduğu için biraz daha alttan koyacağız onu. E, ve bu dikildiği zaman böyle eşit bir görüntü olacak. Şimdi, e, biz bunu bir beş, beş santim örüyoruz ve daha sonra nasıl devam edeceğinizi zaten yine göstereceğim. Evet sevgili örgü severler, e, sevgili örgü severler, biz şimdi burayı yedi santime uzattık. Çünkü buradaki iki santimlik bant bölümümüzü de ördük. beş santim ördüm ve iki santim daha ilave ettim. Şu anda arttırmadan sonra bir yedi santimlik düz bölümüm oluştu. Ve şimdi buradaki arkada yaptığımız ajurlu bölümü yapacağız yine. Ve onun için yine tüm ilmekleri ters örerek yapıyoruz. Bir ilmeğimi örüyorum, doluyorum, kesiyorum. Dolayarak kesiyoruz bu sırayı. Bir kesme, bir dolama.
Sıra boyunca bu şekilde iki ilmeği birlikte ters alarak kesiyoruz. Bir tane doluyoruz. Tekrar çift alıp tersten örüyoruz ve bir tane doluyoruz. Evet, arka yüzden tüm ilmeklerimizi örüyoruz ters olarak. Şimdi düz örüyoruz tekrar. Ön yüzde düz, arka yüzde de ters örerek tekrar ön yüze gelelim. Evet, ajurlu deliğimizi yaptıktan sonra yaklaşık, e, biz bir sıra gidip geldikten sonra bir sıra daha düz ördük burada. E, yani toplam üç sıra ördük. Arka yüzden de ilmeklerimizi, e, dördüncü sırada kapatmış olduk. Yani ters yüzden ilmeklerimizi kestik ve bu şekilde ön bölümümüzde tamamlanmış oldu. Şimdi dikişe geçiyoruz. Ve dikiş için ilk önce buradaki yan dikişleri kapatalım. Buradaki iplerden faydalanabilirsiniz. Biz özellikle uzun bırakıyoruz. Daha az düğümlü dikişlerimiz olsun diye. Evet, öncelikle buradaki delikli yerleri üst üste getiriyoruz. Ve burayı sabitleyelim hemen. Bir iki kere aynı yere batarak. Çok ince bir şekilde makine dikişi yapıyoruz. Buradan da dikmeye devam edelim. Çok derin batmıyoruz. Bayağı yarım milim içinden bu şekilde uca bayağı yakın bir şekilde dikelim. Bakın burası bizim arttırmayı bitirdiğimiz yer. Oraya kadar dikişimizi kapatıyoruz. Evet, buradan sabitliyoruz. Şimdi aynı şekilde diğer ucu da dikelim. Buradan da iğneleme yapıyoruz ve buraları da dikeceğiz. Bu şekilde katlayarak birkaç noktaya iğne koyalım. Evet, buradan çaprazlama giriyoruz. Ve bu şekilde biraz aşağıdan biraz üstteki kıvırdığımız bölümden alarak paça kıvırır gibi böyle dikiyoruz burayı. Buradan hafif bir boşluk bırakıyorum. Buradan lastik geçireceğiz.
Şimdi buradaki <clears throat> beli bebeğinizin e, bel genişliğine göre böyle ayarlayabilirsiniz. Biz şimdi gözü karar, göz kararı bir şeyler yapıyoruz. Buradan düğüm atıyoruz ve düğümümüzü iyice sıkıştırıyoruz. Ve buradaki boşluğun içine saklayalım orayı. Tamam. Şimdi burada kalan bölümü de artık kapatabiliriz. Evet, bakın belimizde böyle elastik. Arkası torbalaştı çiçeklerden ötürü böyle güzel bir bez boşluğu da yaratmış olduk bu modelle. Şimdi ön kısımda da böyle bir tığlama yapacağız bacak kısmını. Hem toparlanacak. Şimdi yine etekte elbisemizde yaptığımız gibi böyle bir fisil geçeceğiz tekrar. üç zincir, bir sık iğne ile dibe batıyoruz ve biraz ilerisine sık iğne ile tekrar batıyoruz. üç zincir, tekrar dibe batıyoruz ve bir sonraki noktaya sık iğne ile batıyoruz. Bu şekilde şimdi bütün, bakın böyle bütün kenarımızı bu şekilde geçelim. Evet sevgili örgü severler, böyle tığ işimizi kenarlarda bu bacak kısımlarında tığladık. Aynı etekteki yaptığımız gibi. Ve biz arka bölüme çiçeklerin başlangıç, yaprakların başlangıç bölümüne de böyle çiçekler yerleştirdik ve bir tane de ön bölüme büyük olarak yerleştirdik bu şekilde. Çok da güzel oldu bence. Çok şirin oldu. Hem eteğimizle uyumlu böyle bir arka kısım elde etmiş olduk. Ve ipimizden çok az, biraz arttığı için böyle bir bant değerlendirdim ben kalan ipimle de. Ve bunun içinde altmış bir tane ilmek attım. Ve on sıra delikli ajur yaptıktan sonra kestim, bitirdim ilmeklerimi. Daha sonra buradan Ee, bir on, iki, dört, altı, sekiz diş ör-, ördük normal düz haroşemizi. Daha sonra kesmeye başladık. Ee, bir sağdan bir soldan iki sırada bir kestik. Her sırada kesmedik. dört ilmeğe düşürdükten sonra da yirmi diş de burada haroşa ördük ve ilmekleri kapatıp bitirdik. Aynı şekilde buradan da ilmeği topladık ve aynı işlemi burada da yaptık. Ve en sonda yine, e, böyle tığla da, e, bir fisil geçtik kenarına ve böyle büyük bir çiçek, uygun bir çiçek bulup diktik üzerine ve bence çok güzel bir kombin oldu bu şekilde. Evet, bu şekilde biz bir güzel finale de ulaşmış olduk. Bir projemizin daha sonuna geldik. Başka bir projede tekrar görüşmek üzere.
Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Hafta içi yayınladığımız videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız abone olunuz ve bizlere yorum yazmayı sakın unutmayınız. Sevgi dolu örgüler diliyorum.